Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir modelin yapım aşamalarını göstereceğim size. Modelime geçmeden kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktif hale getirdiğinizde yaptığım paylaşımlarımı hemen görebilir ve model aramak zorunda kalmazsınız. Ayrıca beni Marifetliyim Nesrin Instagram adresinden de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bugün böyle tabanı sütlü kahveden oluşan ve üzerinde bu şekilde güzel çiçekleri olan harika bir yazmamın üzerine altın başakla altın başağın iplerini kullanarak mükemmel bir model yapacağım. Hemen modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, modelimize başladık. Şimdi şöyle ara modelimizden yine bir parça bu şekilde çıkardım ben. Hemen ana modelim için şöyle şuraya hemen batıyorum. Bakın şöyle. Çok böyle hiçbir normalde önceden yaptığımızda boşluk bırakıyorduk. Buraya hiç boşluk bırakmadan sıkıca buradaki küçük yuvamızı oluşturuyoruz. Şimdi hemen buranın içine yine tekrar geri giriyorum. Ve buraya şöyle bir kutu oluşturuyorum. Buraya çok küçük üç tane şu şekilde minik minik zürafalar yapacağım. Hemen şöyle üç tane küçük zürafalarımı yapıyorum. Şu şekilde üç tane zürafamı yaptım ya da küçük kirpik diyelim, şu şekilde bakın. Hemen ipliğimi baş tarafa yine getiriyorum. Ve bu şekilde burayı ayarlıyorum bakın. Şöyle üç tane yaptım. Şimdi burayı hemen artırma yöntemiyle dörde çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle baş tarafa getiriyorum ipliğimi. Burayı hemen artırma yöntemiyle şöyle elimle ayarlıyorum. Bakın şöyle bir tane buraya kirpik yaparak yan tarafına geçiyorum hemen. Yine buraya da aynı bir tane daha kirpik yapıyorum ya da zürafa. Hemen yine yan tarafa geliyorum. Aynı şekilde yine burayı üçledim. Şimdi burada artırma yöntemiyle birlikte üçüncü sıramızı bu aynı battığım yere bir tane daha batarak burayı bu şekilde dörde çıkartacağım arkadaşlar. Bakın şöyle şu şekilde dörde çıkardım. Şöyle küçük küçük yaptığımız modellerimizi elimizle düzeltiyoruz. Hemen ipliğimi yine bakın baş tarafa alıyorum. Ve bu şekilde burayı şöyle ayarlayarak burayı yine artırma yöntemiyle beşe çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlar beş tane burayı yaptık. E, ta ki bura dokuz sıra olana kadar burayı yukarıya doğru bu şekilde artıracağız. Sonra üzerine modelimizi kuracağız. Şimdi videom fazla uzamasın arkadaşlar. Aynı yaptığım bu teknikle birlikte ben kamera arkasında yapayım. Siz de artık nerede bulunuyorsanız orada burayı dokuz tane, dokuz sıraya ulaştırın. Sonra birlikte üst modelimizi yapalım. Bakın. Tekrar söylüyorum. bir, üç, dört, beş, iki, dört, beş. Bu şekilde beşledik. Ta burayı dokuz tane olana kadar bu şekilde çıkartıyoruz. Şöyle zürafa, kirpiklerimizi, zürafalarımızı bu şekilde düzeltiyoruz. Bakın burayı dokuz tane yapacağım kamera arkasında ve hemen geleceğim. Evet arkadaşlar bakın, e, bu yine Almanya siparişlerimden bir tanesi. Ben bunu başta unuttum size söylemeye. Çok ağır bir model olacak. E, çok ağır ve gösterişli bir model olacak. Üzerinde çiçeklerimiz olacak. O yüzden çiçeklerimizi bu kürdanla yapacağız. Şimdi hemen şöyle bakın yeşil olan kısmı bitirdim. İpliğimi hemen şu baştaki e, kirpikten içeriye batırıyorum. Bu şekilde monteliyorum. Bunu çok böyle yavaş yavaş göstereceğim size. Çünkü yapımı oldukça böyle ağır, zahmetli bir model, yavaş yapılması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bakın beni böyle dikkatlice izleyin. Şimdi burada ne yapacağız? Bir köprü oluşturacağız arkadaşlar. Şöyle köprümüzü e, şuradan batıyorum. Bakın şöyle battım. Burayı şimdi şöyle buna bir e, sepet görüntüsü vereceğim. Şu şekilde elimle ayarlıyorum. Bakın şöyle bir e, şu şekilde bir e, köprü oluşturdum. Burayı sıkıştırdım ve şimdi bu baş tarafa döndüğüm, e, geldiğim noktaya bu şekilde geri batıyorum. Bu şekilde battım. Bakın şöyle ayarlamamı yaptım. İkisini aynı hizaya getirdim. Şimdi arkadaşlar burayı ne yapacağım? Hemen içine batıyorum. Bu şekilde buraya bir tane sık iğne yapacağım. Ama e, buradan ilerisini sık iğne görünümlü olacak ama sık iğne olmayacak arkadaşlar. Ne demek istediğimi hemen göstereyim size. Şimdi buraya şöyle bir düğüm atıyorum ama düğümüm sık iğne gibi olmayacak. Yani arası böyle birazcık açık olması gerekiyor. Hani böyle sık iğne yaptığımızda sık iğnelerimizi böyle sıkı sıkı yapıyorduk ya, aralarında delik olmuyordu, görünmüyordu. Bunda birazcık daha böyle aralarının delik olması gerekiyor. Çünkü üst kısmını gideceğiz. O yüzden tam sıkı olmasını istemiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle küçük küçük E, kutucuklar oluştura oluştura bu şekilde yan tarafa geliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle açıyoruz. Şöyle ayarlıyorum. Hemen şöyle bakın şu şekilde tam sık iğne değil, bu şekilde olması gerekiyor. Hemen şöyle çabucak burayı karşıya geçelim. Şöyle ben bazı iğne oyalarını yaparken böyle iki kat yapıyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Burada bu tekniği kullanıyoruz arkadaşlar. İki kat böyle iki kere dolayıp o şekilde yapıyoruz. Bu bunun gibi oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Şimdi bu tepe noktasına, kenar kısmına geldiğimizde buraya hemen bir tane daha yapalım. Şöyle yapıyorum. Burayı ayarlıyorum arkadaşlar. Ve buradan ipliğimi şuradaki boşluğuma batıyorum. Bakın. Şöyle battım. Şimdi burayı böyle geri çeviriyorum. Şöyle tutuyorum. Şu şekilde battım yine buraya. Şimdi burayı hemen şöyle battığım yerden yapacağım ama şöyle yapalım arkadaşlar. Burayı keselim. Ya da bakalım şöyle bir buradan deneyelim. Bakın şöyle yine çift iplik atıyorum. Ve yaptığım buradaki yaptığım ipliklerimin küçük deliklerimin arasına batarak burayı karşıya geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir çevirelim bakalım nasıl olacak. Olmazsa karşıdan başlarız. Görüntüsüne bir bakayım. Şöyle hemen iki tane yine çeviriyorum ve batıyorum. Araya bir tane batıyorum. İki tur çevirip batıyorum. Araya batıyorum. İki tur çeviriyorum ve batıyorum. Arkadaşlar burayı ben karşıya geçeyim. Sonra birlikte gelelim ve üst kısmımızı yapalım. Evet arkadaşlar, çiçeğimin, sepet oyamın ikinci katını bitirdim. Şimdi hemen üçüncü katı için buraya ipliğimi bağlıyorum. Arkadaşlar bu şekilde e, tabii ki birkaç e, aşamadan oluşacak modelimiz. Hemen şöyle ipliğimi buraya takıyorum. Bitiminde harika bir model olduğunu göreceksiniz. Çünkü ben iki tane yaptım. Mükemmel oldu. Hemen modelimizi tamamlayıp bitmiş halini size göstermek için sabırsızlanıyorum. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hemen şöyle yine ipliğimi buradan taktım. Aynı şekilde yine buranın üzerine iki tane iki kat giderek pembe ipliğimi de buraya montelemek istiyorum. Şu şekilde tam böyle yapışık yapışık olması gerekiyor arkadaşlar. Birbirinin tam üzerine gelmesi gerekiyor. O yüzden şöyle açıklık olmasını istemiyorum. Bakın şöyle Tek bir tane zürafa arada kalmadan bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi buraya döneyim. Sonra üst kat için hemen geleyim. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramı da tamamladım. Aynı şekilde yine bir kat daha gideceğim. Hemen şöyle ipliğimi kestim. Baş noktadan böyle başladığımız yerden yaparsak daha muntazam oluyor, daha güzel oluyor. Çünkü denedim arkadaşlar. Hemen buraya yine e, yine, e, ipliğimi sabitliyorum. Aynı şekilde yine bakın her bir noktayı atlamadan göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şu şekilde kameramda netleşsin. Hemen şöyle yine battığım noktaya dönerek bütün buradaki küçük deliklere bu şekilde zürafa giderek modelimizi tamamlıyoruz. Sonra üzerinin çiçeklerini yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi şöyle videom fazla uzamasın diye böyle bütün kısımlarını göstermek istiyorum size. Burayı tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Şimdi üstünün çiçekleri için hemen şöyle elimden elime kürdanımı alıyorum. Bakın şöyle çabucak kürdanımla üzerinin küçük çiçeklerini yapacağız. Şöyle sabitliyorum iğnemi kürdanıma, ipliğime. Şöyle birazcık alttan e, iplik bırakmak istiyorum. Çünkü yaparken oradan elimden destek alacağım. Şu şekilde sabitledim ve bir, iki, üç, dört, beş kez sarıyorum. Şu şekilde alttan hemen geçiriyorum. Şöyle alttan tutuyoruz bu şekilde. İğnemi buradan telimi atıyorum. Bu şekilde sıkıca bir düğüm atarak çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle tutuyorum ve buraya sıkıca bir düğüm atıyorum. İlk Evet. Bu şekilde sıkı bir düğüm attıktan sonra şöyle buradaki deliğe, kutumuzun içerisine şu şekilde bir tane ilk başta kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kirpiğimizi yaptık bu şekilde ve alttaki telden şöyle alttaki iplikten yardım alıyoruz bu şekilde. Hemen yanına bu şekilde bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ve burayı dolana kadar bu şekilde dolduruyoruz. Göz kararı saymıyorum ben. İyice sıkı sıkı doldurana kadar bu şekilde tamamlıyorum. Biraz yakın bir ekran yapalım. Şöyle ben burayı doldurayım arkadaşlar. Sonra geleyim.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi modelimizi şöyle göstermek istiyorum size. Şunlar gibi yapacağız. Bir tane, iki tane ben yaptım, söylemiştim size şu şekilde. Şimdi e, bir tanesini ben yaptım, taktım. Şimdi bir tane daha takma yöntemini göstereceğim size. Şöyle yakınlaştıralım. Bugün telefonumun ışığının görüntüsünü hiç beğenmedim. Çok net çıkmıyor. O yüzden şöyle göstermek istiyorum size yine nacizane. Şimdi arkadaşlar takma işlemini nasıl yapacağız? İlk önce elimi şöyle ayarlıyorum. Bakın şöyle ayarlıyorum. Şuraya şöyle alttan, bakın şuradan şu delikten ilk önce batıyorum. Şöyle battım. Çok muntazam olmasını istiyorum. Çünkü çiçeklerimin yapraklarının böyle ezilip büzülmesini istemiyorum. Şekil değiştirmesini istemiyorum. O yüzden şöyle yine üst taraftan çıkıyorum. Şöyle bakın, e, iğnem ipliğim şöyle olması gerekiyor. Şu aradan sıkıştırıyorum. Bakın aradan sıkıştırdım. Şimdi şuradan çıkartıyorum. Bakın şuradan çıkartıyorum ve alttan şöyle tutuyorum onu, bakın. E, şuradan çıkartıyorum ve şöyle yine çiçeğimin arasından usulca çıkartıyorum ve bu delikten içeriye yine yeşil kısma yine tutarak bozmadan kontrollü bir şekilde yavaşça buraya oturtuyorum. Bakın şöyle oturttum. Arkasını çeviriyorum şöyle. Şimdi iki taraftan da çiçeğimizi sabitledik. Şöyle yine ben çeviriyorum arkadaşlar. Bakın artık çiçeğimizi sabitledik. Şimdi şuradan, bakın şuradan iğnemi ya da şuradan hangi, ne, ne taraf kolayınıza geliyorsa iğnenizi oradan çıkartın. Alttan da eliniz, parmağınız hala çiçeğin üzerinde olsun arkadaşlar, bozulmasın. Şu şekilde iyice sıkıştırdıktan sonra monteleme işlemimizi tamamlıyoruz. Kontrollü bir şekilde bir sağdan bir soldan çiçeğimizi tutturuyoruz ve arka taraftan da düğümümüzü atarak çiçeğimizi monteleme işlemimiz bitiyor. Şimdi çakmakla ben buraları bitirdikten sonra keseceğim. Siz de kesersiniz arkadaşlar. Şu şekilde modelimizi tamamladık. Çok şükür modelimiz tamam oldu. Tabii ki kamera altında nacizane bu kadar anlatabildim. Normalde eh, daha kolay yapılan, yapılabilen bir örnek. Şu şekilde göstermek istiyorum size arkadaşlar. Tam net çıkmıyor ışığın altında. Bir de gündüzleri çekiyorum ben normalde videolarımı. Bu akşam e, çekemedim. Akşama kaldığı için ışığım çok hoş olmadı. Çok güzel e, çıkmadı ışıktan dolayı. Bu şekilde e, bitirmiş oldum yine de çiçeğimizi arkadaşlar. Şöyle şöyle yazmamızın üzerine koyalım.
Bu şekilde modelimizi tamamladık. Buralara da yine kirpiklerin üzerine, dağların üzerine kirpikler yapacağız. Şu şekilde modelimi yine de ben tamamladım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım tam detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir size arkadaşlar. Videom uzamasın diye bu şekilde anlatmaya çalıştım. Lütfen videoma beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.